Erenler ardınca yürürsen alırlar seni, damla olursan ümmana katarlar seni. Bırak kibri cismi benliği, bak kapı açık. Edeple girersen lütufla döndürürler seni. Ben bilmem dersen sana bildirirler seni. Yol zorludur, engellerden geçirirler seni. Edep erkan bilmez, ben bilirim dersen, bilen söylemez deyu gönderirler seni. Mürşid bir aynadır, sana gösterir seni. Çiksin deyu aşkın ateşinde pişirir seni. Bu halleri kendinden bilme ey ruhavi, havalanma bir çarıkla düşürürler seni.